Marketten dört paket pul biber alıyoruz. Bunları tarttığımızda dördünün de aritmetik ortalaması kaçtır? Aritmetik ortalama dört tane sayı olduğu için dördünü de topluyoruz. Sonrasında dörde böleceğiz. iki yüzler direkt iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz yapar. sekiz yüz yirmi, sekiz yüz otuz, sekiz yüz kırk. Burada dört, altı, yedi, sekiz yüz kırk yedi var. Sonrasında bu ikisinin toplamı bir gram. bir nokta yedi, bir nokta sekiz artı bir nokta sekiz. Yani sekiz yüz kırk sekiz virgül sekizi dörde bölüyoruz. Buradan da iki yüz on iki virgül iki bizim aritmetik ortalamamızdır. Cevabım Denizli. Elimizde bir miktar fındık var. Bunları bir ve iki ile ters, üç ve dört ile doğru orantılı olacak şekilde paylaşıyoruz. Şimdi doğru orantılı olduğunda üç x, dört x gibi değerler verebiliriz. Ama ters orantılı olduğunda x bölü bir, x bölü iki gibi bunları paydaya yazıyoruz. Bunların hepsinin toplamı kaç olabilir? üç, dört daha yedi, bir daha sekiz, sekiz x artı x bölü iki yani sekiz buçuk x. sekiz buçuğun iki katı on yedidir. Şimdi şıklarda on yedinin katı olan varsa buna olabilir diyoruz. Burada on yedinin katı olan tek şık D şıkkıdır. seksen beştir. Terimleri birbirinden farklı birer doğal sayı olan bir sayı dizimiz var. Burada terimlerimiz soldan sağa doğru artıyor. Yani A ve B için tek durum burada on üç ve on dört olma durumudur. E, aritmetik ortalamamız da on beşmiş. Yani yedi tane sayının aritmetik ortalaması on beş ise toplamları yüz beştir. yedi, sekiz daha on beş, on beş daha otuz, kırk iki, elli beş, altmış dokuz. Yani altmış dokuzu çıkarırsak C sayısını buradan otuz altı olarak bulabiliriz. Cevabımız D şıkkı. Bir üçgenin iç açıları üç, beş ve on ile ters orantılıdır. Burada doğru orantı deseydi üç, beş ve onun katı üç K, beş K, on K diyebilirdik. Burada doğru orantı demediği için ekoklarını alalım. Ekokları burada otuzdur. Dolayısıyla otuzu üçe bölersek birisi on x gibi bir açıdır. otuzu beşe bölersek diğeri altı x. otuzu ona bölersek diğer açımız da üç x gibi bir açı. Üçgen dediği için bu açıların hepsini toplarsak iç açıları toplamı yüz seksendir. Yani x dediğimiz açı yüz seksen bölü on dokuz gibi bu şekilde rasyonel bir değerdir. Yani iç açılarımız on çarpı yüz seksen bölü on dokuz. Diğer iç açımız altı çarpı yüz seksen bölü on dokuz. Diğeri de üç çarpı yüz seksen bölü on dokuzdur.
Burada dikkat edelim, bu iç açıların dış açıları, yani üçgende bu içlerle değil de dışlarla artık bizim hangilerinin doğru orantılı olduğu soruluyor. Herhangi bir üçgende bir açının iç açısı ile dış açısının toplamı daima yüz seksendir. Yani biz aslında bunları yüz seksenden çıkaracağız. yüz seksen eksi on çarpı yüz seksen bölü on dokuz. Bu da yüz seksen çarpı dokuz bölü on dokuz yapar. Diğer açıya gelelim. Burada yüz seksenden altı çarpı yüz seksen bölü on dokuzu çıkarıyoruz. Bu da düzenlerseniz yüz seksen çarpı on üç bölü on dokuz yapar. E son açımızda yüz seksenden çıkarırsak üç çarpı yüz seksen bölü on dokuzu çıkarırsak bu da yüz seksen çarpı on altı bölü on dokuz olur. Bakın bunların hepsinde yüz seksenler ve on dokuzlar kolaylık olsun diye çarpmadık. Burada sabit olacak şekilde bıraktık. Geriye dokuz, on üç ve on altı kaldı. Yani cevabımız E şıkkıdır. Dış açılarımız dokuz K, on üç K, on altı K gibi sayılardır. A ile B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü ikidir. B ile C'nin ortalaması da B artı C bölü iki. sekiz fazla dediği için denklemde artı sekiz diyoruz. Payda eşitleyelim. A artı B bölü iki eşittir B artı C artı on altı bölü iki. Buradan ikiler gider. B'ler de ortaktır. B'ler de gider. A'mız C'den on altı fazladır. Bunu böyle yıldızlıyorum. Sonra A ile C'nin aritmetik ortalaması B'ye eşit. Yani A artı C bölü iki eşittir B'dir. Buradan da içler dışlar yaparsak A'mızı iki B eksi C gibi bulabiliriz. Bir yıldız da burada. E, sonrasında A B C'nin toplamı altmıştır. A artı B artı C eşittir altmış. A yerine iki B eksi C yazarsak şurada arkadaşlar iki B eksi C artı B artı C. E, C'ler gider. üç B'miz altmış. Yani B dediğimiz sayı burada yirmidir. E burada B yerine yirmi yazarsak A sayısı kırk eksi C'dir. Üstteki yıldız da alttakini şimdi ortak bir çözüm yapalım. İkisinde de A'lar olduğuna göre sağ taraflar eşittir. Buradan C'yi yalnız bırakırsak iki C'miz yirmi dört. E sadeleştirirsek de cevabımız buradan B şıkkı gelir. A B C sayıları dört, altı ve sekiz ile doğru orantılı. Yani sayılarımız dört K, altı K ve sekiz K gibi sayılar. Bunları isterseniz dört, altı, sekiz diye direkt değer de verebiliriz. Bu sayılar hangileri ile ters orantılıdır? Şimdi bunlar diyelim ki X, Y ve Z ile ters orantılı. Yani bu ne demek? Çarpımları K gibi bir sayıya eşit. altı Y eşittir sekiz Z eşittir K.
dört, altı ve sekizin en küçük ortak katı yirmi dörttür. Dolayısıyla buradaki x'imiz yirmi dört bölü dörtten altı, yirmi dört bölü altıdan dört, yirmi dört bölü sekizden üçtür. Yani bu sayılarımız altı, dört ve üç ile ters orantılı. Cevabımız Adana. Yaşlarının ortalaması on iki olan üç kardeş var. Biz buradan ne diyebiliriz? Yaşları toplamı on iki çarpı üçten otuz altı. Biz bu otuz altı yaşındaki arkadaşlara yedi yüz yirmi T L'yi dağıtıyoruz. Şimdi otuz altı yaş yedi yüz yirmi T L ise her bir yaş yirmi T L'ye karşılık gelecek şekilde dağıtılıyor. En büyük kardeşimiz yani abi iki yüz altmış T L alıyor. E, iki yüz altmışı yirmiye bölersek abinin yaşı burada on üç. E, yaşları toplamı otuz altı idi. E, otuz altıdan da on üçü çıkarırsak diğer kardeşlerin yaşları toplamı yirmi üçtür. E, diğer kardeşler de o zaman ne olacaktır? Birisi on iki, diğeri on bir. Başka bir durum zaten olamaz. on üçten küçük olan bir sayı. Bunu on bir versek en küçük kardeş on iki desek saçma olur. Dolayısıyla yaşlarımız on üç, on iki ve on birdir. En küçük kardeşimiz on bir yaşında. Cevabımız da C şıkkı. Ali girdiği son sınavdan altmış alırsa tüm sınavlardan aldığı puanların ortalaması yetmiş iki oluyor. Sınavdan yetmiş iki alırsa ortalaması yetmiş beşe yükseliyor. Yani bizim burada aldığımız puanlar yetmiş iki ve altmışı birbirinden çıkarırsak on iki puan. Ortalamaya bakalım. Ortalamamız yetmiş beş ve yetmiş iki çıkarırsak üç. Yani bizim aldığımız on iki puan ortalamayı üç puan artırıyor. Dolayısıyla on ikiyi üçe bölersek son sınav dahil toplam bizim dört farklı sınava girdiğimizi söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. Bir kurumda dizgi, satış pazarlama ve muhasebe bölümlerinde çalışan kişilerin sayıları yirmi, on beş ve on iki ile ters orantılı. Ters orantılı olduğuna göre biz bu sayıların en küçük ortak katını bulacağız. Bunların en küçük ortak katı altmıştır. Yani altmış K olsun. altmış K'yı yirmiye böldüğümüzde dizgide üç K, on beşe böldüğümüzde satış pazarlamada dört K, on ikiye böldüğümüzde muhasebe bölümünde beş K tane çalışan var. Yani şu an hepsini topladığımızda bu kurumda on iki K kişi çalışıyor. otuz altı kişi daha ekleniyormuş. Yani otuz altı eklediğimizde yeni sayımız on iki K artı otuz altı. Son durumda bu üç bölümde çalışanların sayıları birbirine eşit. Dolayısıyla üçe bölersek her bir buradaki branşta dört K artı on iki kişi var. Satış pazarlama kısmına bakarsanız ilk başta dört K'ydı. Şu an dört K artı on iki. Yani burada yeni başlayan kişi sayısı on ikidir. Cevabımız C şıkkı.
Aslan, aile, okul ve kankalar WhatsApp gruplarına kayıtlı. Burada bazı mesajları okumuyor. Gelen okunmayan mesajların sayıları sırasıyla iki, üç ve sekiz'e ters orantılı. Ters orantılı olduğuna göre biz bunları ne yapıyoruz? Ekokunu alabiliriz. Ekokumuz burada yirmi dörttür. Diyelim ki yirmi dört K. ikiye bölersek on iki K, üçe bölersek sekiz K, sekize bölersek üç K. Yani gruplarda okunmayan mesajlar on iki, sekiz ve üç ile doğru orantılı. Bu gruba toplamda otuz tane daha yeni mesaj geliyor. Sonrasında yüz on altı, yetmiş dokuz ve kırk iki tane okunmayan mesaj oluyor. Bunların hepsini toplayalım. altı, on beş, on yedi bir elde, bir, sekiz, on iki, on üç bir elde, sonra iki yüz otuz yedi mesaj oldu. E, otuz tanesini yeni attılar. Çıkarırsak burada iki yüz yedi mesajımız daha öncesinde burada vardı. Yani hepsini topladığımız zaman yirmi üç K'mız aslında iki yüz yediye karşılık geliyor. Sadeleştirirsek K'mız dokuz. Yani aile grubunda on iki çarpı dokuzdan yüz sekiz tane okunmamış vardı. yüz on altıya çıkmış. Yani sekiz tane yeni mesaj gelmiş. Kankalar grubuna bakarsanız burası üç K demiştik. üç çarpı dokuzdan yirmi yedi tane okunmamış mesaj vardı. Son durumda yeni mesajlarla kırk iki tanesi okunmamış. Yani on beş tane yeni mesaj geldi. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki fark on beş eksi sekizden yedidir. Cevabımız D şıkkı. Burada bazı daireler ve oklar görüyoruz. Kurallarımız şu şekilde. Her daire içerisinde bulunan sayı etrafında bulunan üç okun yanlarında bulunan üç sayı ile ters orantılı olacak şekilde parçalanıyor ve parçalama sonucunda oluşan sayılar daire içerisine yazılıyor. Mesela otuz dokuz sayısını iki, üç ve dört ile ters orantılı olacak şekilde dağıtıyoruz. Bunların ekokunu alırsanız burası on ikidir. on iki bölü ikiden altı K, on iki bölü üç dört K, bunu da üç K olacak şekilde dağıtıyoruz. E, toplam burada on üç K'mız otuz dokuz. Buna göre K'mızı üç buluyoruz. on sekiz, dört kere üç, on iki, üç kere üç, dokuz olacak şekilde bakın burada daireler içerisinde yerleştirmiş. Şimdi gelelim buraya, bize sorulan nedir? üç yüz altmışı üç, dört ve altı ile ters orantılı olacak şekilde dağıtıyoruz. Bunların en küçük ortak katı on ikidir. on iki K diyelim. on ikiyi üçe bölersek dört K, üç K ve burası da iki K olacak şekilde toplam dokuz K üç yüz altmışa eşit olacak. K dediğimiz sayı kırktır.
Yani dört K'mız kırk çarpı dörtten yüz altmış. Burası yüz altmış. Diğeri de arkadaşlar dört ile ters orantılı olan üç K'mız üç çarpı kırktan yüz yirmi. Diğeri de iki çarpı kırktan seksen. Sonra burada herhangi bir Z sayısı olsun. Bu sayımız da iki, üç ve beş ile ters orantılı olacak şekilde dağıtılmış. yüz yirmi sayısı arkadaşlar beş ile ters orantılı olacak şekilde X de iki ile ters orantılı. Dolayısıyla bunların çarpımları birbirine eşit olacak. Sadeleştirirsek X sayısı burada üç yüzdür. Yani bu Z sayısını bulmamıza ve buraları yerleştirmemize gerek kalmadı. yüz yirmi beş ile ters orantılı, X de iki ile ters orantılı. Bu şekilde daha pratik çözebiliriz. İki basamaklı M N doğal sayısı iki basamaklı ardışık altı tane pozitif tek sayının aritmetik ortalamasına eşitse bu sayıya ortancalı sayı denir. Bu şekilde yazabileceğimiz en küçük ve en büyük sayıların toplamı kaçtır? İki basamaklı ardışık tek sayılar dediğine göre on bir, on üç, on beş, en küçük sayılar on dokuz, yirmi bir olacak şekilde. Bunların hepsini tek tek toplamayalım. Ardışık olduğu için aritmetik ortalaması tam da ortadaki sayıdır. Ortada sayı yoksa da on beş ile on yediyi toplar ikiye bölebilirsiniz. Yani yazabileceğimiz en küçük ortancalı sayımız on altı. En büyüğü soruyorsa burası doksan dokuz. Bu sefer geri geri gidiyoruz. doksan yedi, doksan üç, doksan bir ve seksen dokuz. Yine ortancayı arıyoruz. Ortada sayı yok. Dolayısıyla doksan üç ile doksan beşin tam ortasındaki sayımız doksan dörttür. Ne demiş burada? İkisini toplayın demiş. Dolayısıyla toplamları burada yüz on gelecektir. Cevabımız C şıkkı. Yasin'in matematik, fizik ve Türkçeden aldığı puanlar seksen, kırk ve yine kırktır. Buradaki yüzlük sistemdeki notları beşlik sisteme çeviriyoruz. Sonrasında sıfırdan beşe kadar değerler alıyor. Buradaki arkadaşlar notumuzu, e, derslerin kredileriyle çarparsak, mesela matematik için beş, fizik için dört, Türkçe için de üç ile çarpıyoruz. Bulduğumuz bu çarpımı toplam krediye yani beş artı dört artı üçten on ikiye bölüyoruz. Bu bize ortalama notumuzu verecek. Şimdi Yasin'in ortalamasının üç olduğunu söylemiş. üç eşittir. Matematiğimiz seksen. seksen olduğuna göre bu aralıktadır. Notumuz burada dörttür. Kredimiz de bakın beştir. Artı fizik notunu bilmiyoruz. Fiziği de arkadaşlar kredimiz dört olduğu için dört ile çarpıyoruz. Türkçemiz de kırktır. kırkımız bakın sıfır kırk dokuz aralığında olduğu için buradan bize sıfır puan geliyor. Bölü on iki eşittir üç.
Şimdi burası sıfır. İçler dışlar yapalım. yirmi altı dört F eşittir üç çarpı on ikiden otuz altıdır. dört F'miz de buradan on altı. Yani fizikten bizim notumuz beşlik sisteme göre dörttür. E dört olduğuna göre notumuz seksen seksen dokuz aralığında. Yani buradaki kırka arkadaşlar en azından kırk puan daha eklemeliyiz. Cevabımız A şıkkı. Burada aritmetik ortalamadan bahsedilmiş. Farklı yaşlardaki kişilerden oluşan bir grupta yaşı en küçük olan kişi bir yaşında, en büyük olan doksan iki yaşında. Gruptaki kişilerden en küçük yaşta olanı dışarıda bırakıyoruz. Diğerlerinin aritmetik ortalaması kırk beş. Sonra en büyük olanı dışarıda bıraktığımızda ortalamamız otuz sekize düşüyor. Yani burada ortalama da kırk beş eksi otuz sekizden yedi puanlık bir değişim oluyor. E buradaki en yaşlı kişi doksan iki, en genç de birdir. Aradaki fark bir. E, doksan bir. doksan bir yaş ortalamamızı yedi oynatıyor. Dolayısıyla doksan biri yediye bölersek buradaki en küçük kişinin dışında ya da en büyük kişinin dışında on üç kişi vardır. Bu en küçük ya da en büyük kişiyi de eklersek gruptaki kişi sayısı on dörttür. Burada iki farklı siparişimiz var. Birinde sarı, mavi ve kırmızıları üç, iki ve bir ile ters orantılı olacak şekilde karıştırıp A rengini elde ediyoruz. Diğerinde aynı renkleri altı, iki ve üç ile orantılı olacak şekilde karıştırıp B rengini elde ediyoruz. Şimdi önce A için başlayalım. üç, iki ve bir ile ters orantılı diyor. Bunların ortak katı altıdır. Diyelim ki altı K. Bunu üçe bölersek iki K'mız sarı, altı K bölü ikiden üç K'mız mavi, altı K bölü birden altı K'mız da burada kırmızı olacak. Sarı, mavi ve kırmızımız iki K, üç K ve altı K. Buradaki A rengi hepsini toplarsak on bir K gramdır. B'ye geçelim. Burada altı, iki ve üç ile doğru orantılı diyor. Bunları da altı K, üç K, iki K dersek toplamımız yine on bir K. Dolayısıyla altı X gibi, altı Y gibi başka bir harf vermeme gerek kalmadı. B'de burada ne dedik? altı K, iki K, üç K. Toplam yine on bir K. A rengini isteyen müşteri boyaya baktığında B renginin oluştuğunu fark ediyor. Yani böyle bir yanlışlık var. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. B renginin oranlarını giren boyacı hatayı düzeltmek için mavi renkten bir tam onda dört kilogram, kırmızı renkten x kilogram eklemekte. Öncelikle burada bakın sarımız birinde altı, birinde iki K. Dolayısıyla biz bu iki K'yı altı K yapmak için bunu üç ile çarpacağız. altı K, burası dokuz K, kırmızımız da on sekiz K olacak.
Yani aralarındaki fark sarılarda ikisi de aynı. Mavilerde bakın dokuz K'ya iki K. Aradaki farkımız yedi K. E, kırmızıya bakarsanız burası on beş K'dır farkımız. yedi K'nın bir tam onda dört olduğunu söylüyor. Sadeleştirirsek K'mız sıfır tam onda iki. Yani on beş çarpı sıfır tam onda iki üçtür. Cevabımız E şıkkı. Tiyatro topluluğunda on iki kişi, müzik topluluğunda sekiz kişi var. Burada yaş ortalamalarına baktığımızda tiyatrodaki yaş ortalaması müziktekinden bir tam onda iki fazla. Yani buradaki ortalamaya x dersek tiyatroda x artı bir tam onda iki. Sonrasında tiyatro ve müzik topluluklarındaki tüm kişilerin yaşlarının ortalaması müzik grubunun yaş ortalamasından kaç fazla? Burada x ile ilgili bir sınırlama yok. Dolayısıyla x'e bir verelim. Burası da iki tam onda iki. Şimdi bütün sınıfı toplayalım. on iki çarpı iki tam onda iki artı sekiz çarpı bir. Sınıfımızda on iki artı sekizden yirmi kişi. Toplayalım. yirmi dört, yirmi altı virgül dört, otuz dört tam onda dört bölü yirmi. Bunu da beş ile çarpalım. Yukarısı yüz yetmiş iki, aşağısı da yüz yapıyor. Dolayısıyla burası bir tam yüzde yetmiş iki. Bakalım şimdi müzik grubunun yaş ortalamasına biz ne demiştik? X dedik. Yani birdir. İkisini birbirinden çıkarırsak aradaki farkımız sıfır tam yüzde yetmiş iki. Cevabımız C şıkkı.